Merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda paket almaya karar verdim. Elmas çekecektim. Baktım paket daha karlı. Çünkü Fang almam lazım. Fang alırsam biraz daha güzel içerikler çıkaracağım. Geçen aşamalıda baktım ki Fang'dan güzel etkileşim alıyorum. İnsanlar da Fang videosu çekmemi istiyor. Benim de Fang karakterim yoktu. Hani sıfırdan yapacağız ama bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bu pakette bayağı para elmas olarak beni tatmin edecek şekilde güzel, hoş. Şimdi elmas yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum. Fang'da 350 mi 360 gibi bir şey istiyordu galiba ama olmazsa ilave elmas çekeriz. Hop. Güzel güzel kostüm. Bu karakteri pek bilmiyorum ama galiba iyi bir şey. Şimdi neredeydi o? Maşallah fiyatlar çok güzel. Sudan ucuz. Bir şeyler verdi. Rozet mozet diyor. Evet, görev görevdir abi. Şimdi Fang'ımızı bulalım. Fang için 350 istiyor, evet. Bizim eksiğimiz var. Bir 40 lira daha bayılırız ya. Yapacak bir şey yok. 40 liracık. Ha. Gitti. Gitti paracık. Böyle bildirimler düştükçe moralim bozuluyor arada. Sonuçta para gidiyor abi. Şimdi bunun seviyesini geliştireceğiz sonuna kadar. Paramız yetmeyecek büyük ihtimal. Yetmezse ona da ilave yapacağız. Bugün kesenin ağzını açtım. Galiba binlik olacağız. <laughs> 1000 lira vermek istemezdim ama en azından başlangıç için ilerleyen günlerde de harcayabilmek için. Ama yapacak bir şey yok. Fang için değer. Daha kostüm de alacağız şimdi. Şimdi patlamış mısır şart abi. Patlamış mısır alınması gerekir burada. Döner tekme yok. Evet, patlamış mısır. Burada paramız yetmiyor zaten. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Buradan parayı nereden çıkarırız? En basit nereden alırız? Aşağı yukarı bizim 5 oradan 2, 3, 7, 8 bin falan ihtiyacımız var. Hemen hemen 8 galiba. Şimdi buradan 52 karakter olmuş. Dükkana giriyoruz. Brawl Pass. Elmaslar. Abi çok pahalı. 2000'e 2000 para 80 lira çok. Burada daha mantıklı. Adamlar da stratejiyi, reklamı bulmuşlar. Her ay Brawl Pass satsalar bize yolunu bulurlar.
Burada 10 seviyede o oradan verse iyi. Bizim her türlü paramız çıkar. Alalım abi. Yapacak bir şey yok. Mezara mı götüreceğiz parayı? 60, 189. Şimdi 60 aldık. Hop, çok güzel, evet. Brawl Pass açıldı. Buradan da ilerleme verdi. 42'ye geldik. Şimdi açalım. Oh, oh, çok güzel. Böyle açarken çok zevkli. Ama para bir anda gidince moralim bozuluyor. Heh, heh, tam beni duydu bak, bildirim attı. 180 liraydı, 227 lira kesmiş. Bir şeyler itelemiş o arada ama sağlık olsun. Oh, çok iyi. Max, Max. Max'ı da alacağız o arada büyük ihtimal. Hemen hemen bir iki karakter açılıyor bu Brawl Pass Plus alınca. Ekstralarla. Bir de biz buralardan ödül müdül güzel bir şeyler çıkarsak tadından yenmez. Şimdi böyle ara ara uzun videolar açacağım. En azından haftada bir tane de olsa ilerleyen dönemde talebe göre sıklaştırabiliriz. Fang kasacağız. Sıfırdan 50'ye kadar 1000 kupayı göreceğiz yani. 1000 kupa olunca izleyin beni. Buradan ne alınabilir? Belli belli. Belli abi. Diğerleri benim anlamadığım şeyler. Belki yanlış söylüyorumdur ama hiç önemli değil. Kanal benim kanalım abi. İstediğim gibi söylerim. Buradan hemen bunu alıyoruz, onu alıyoruz. Ya reklam reklam olis dur. Buradan 1000 para geldi. Max, hadi Max. Az kaldı. Hemen 1-2. Her türlü aldık biz. Çok keyifli şunu yapmak ya. Heh, heh, doldu. Çok iyi. Hop. Max. Max çok oynadığım bir karakter değil ama galiba güzel bir şey geliyor. Abi burada Amber'dir bak benim. Amber çok iyi. Beğeniyorum yani, insanlar güzel oynuyor. Benim oynamayı bildiğimden değil. İlerleyen videolarda bakarız. Amber de çekilebilir. Oh oh. Maşallah, gel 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 gel. O da geldi. Bir şey atma zaten.
Buradan gene boş. Kandırıldık. Şunları da açsaydık. Şimdi belki görev öyle bir şey. Bakalım şu Fang'ı fullleyelim. Yavrum Fang. Her şey senin için be. 10.000 paramız oldu. Oradan yıldız gücü. Galiba bu da seri tekmeydi. Seri tekmeyi. Evet. Evet, seri tekme. Onu açalım. Sonrasında abi ilerleyen günlerde de büyük ihtimal haftaya olur. Belki bir anlık gaza gelip erkenden videoda çıkarabilirim sizin için. Yani insanların talebi doğrultusunda yapmak daha mantıklı. Video atmak için atmak yanlış. Hani bence öyle. Kalkan. Kalkan abi. Kalkan alacağız. Çünkü Fang'ın canı az olduğu için hop hiper şarjı da aldık. Fang'ın canı az olduğu için kalkan işimize biraz daha yarıyor. Biraz daha fazla ayakta kalıyor. Kostüm bakalım buradan. 39 kupa abi. Bedava. 39 elmas. Al. Al al al. Al bu da 1000. Kristal gibi bir şey işte. İyi. Bayağı bir şey toplamışız. Ahtapot Fang. Hepsini açmamız lazım. Bundan sonra Fang'la değişik değişik. Bir de bir tane daha vardı orada Fang'ın. Balkabağı abi. Balkabağı çok hoş. Bak hareketler. Top mop sektiriyor. Tatlı verilir. Elmas da verilir. Haktır yani buna. Yani güzel oldu. Epey bir şey çıkardık. Daha doğrusu parayı verince çıkıyor. Hemen hemen 40 tane karakterimiz kalmış. Çok hoş. Yani 12.000 kupa olabilirim ama birlikte çok daha ilerilere gideceğimize inanıyorum. Yani izleyin, biz de arttıralım, şov yapalım. Bu işler bizim işimiz. Bal kabağı, bal kabağı. Oh oh, açtık bunları da. O kısmı kaydetmeyi unuttum. O arada görev mörev bir şeyler geldi. O arada açıldı. Bu onun kostümleri de fullleyeceğiz şimdi. Oh efsanevi. Hop. Hipercharge. Bu tam anlamıyla fullendi galiba. Fang fullleyeceğiz derken Bo'yu fullledik.
Yani o kadar para verdik. Hakkını vermesi lazım. Ama içinde en güzeli de bak bu. Okçu Kral Bo. Abi adamları bir korkutman gerekiyor. Ender. Ender ne abi? Hop onu da alalım. Güzel güzel. Başarılı. Fantastik. Parayı verince adamlar sana ünvan da veriyor. Efsanevi. Stu. Stu. Abi bu galiba iyi bir şey verdi. Çünkü biraz da zengin işi gibi görünüyor. Şövalye ünvanını da verdiler. Miko. Miko abi. Tamam, daha yapacağımız bir şey kalmadı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Canınız sağ olsun. Kendimizi daha da geliştireceğimizi, ileri noktalara taşıyacağımızı düşünüyorum. Yani sizin geri dönütleriniz doğrultusunda ilerlemeyi düşünüyoruz. Sayfamız, daha doğrusu kanalımız hemen hemen 1-1,5 ay gibi sürede hemen hemen 2700 takipçi sayısına ulaştı. 3 milyon izlenmeye ulaştı. Daha ne olacak? Gerisi hallolur. Kendinize iyi bakın.